Cointrao nokta com beklenenden fazlası.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Dolar T L'ye baktığımızda dolar sekiz T L seviyesinden sonra şöyle şu düşen trend çizgisi dahilinde hareketini sürdürdü ve burada yedi yirmi dörtlü seviyelere kadar bir gerileme yaşadı. Yani şöyle dip bölgelerde bulunuyor. An itibariyle baktığımızda şu düşen trend çizgisinin yukarı doğru aşıldığını ve dolarda yeni yukarı yönlü bir hareketin başladığını gözlemliyoruz. Özellikle Merkez Bankası'nın Ocak ayında da bir faiz arttırımına gidebileceği yönündeki belirtiler dolar tarafında düşüşü biraz daha arttırdı. Ancak bu durum satın alınmış durumda. Yani Merkez Bankası'nın faiz arttırması şu anda dolar tarafında fiyatlanmış durumda. Bu yönüyle dolar tarafında dip seviyelerde bulunduğumuzu ifade etmek istiyorum. Burada yedi T L seviyesinin altına düşmesi dolar tarafında önemli bir hikayenin oluşması anlamına geliyor ki bu hikayenin oluşması da oldukça güç. Yani dolar burada dip seviyelerde bulunuyor. Dolar T L'deki yukarı yönlü artış gram gümüş ve gram altını da destekleyecektir. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.
Cointrao nokta com beklenenden fazlası.